Merhaba arkadaşlar, ben Sahap Hoca. Mucize Matematik'e hoş geldiniz. Bugün yine öğrencim Faruk'la birlikteyiz. Mutlak değerin üçüncü videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar, mutlak değerin üçüncü videosunda mutlak değerle ilgili kurallarımız var. Bu kuralları anlatıp bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ee, şimdi birinci kuralımız şu. A pozitif bir reel sayı olmak üzere mutlak değer içerisindeki bir ifade pozitif bir sayıya eşit iken burada iki durumumuz var. Birincisi şu. Ee, daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Mutlak değerin içerisindeki ifade ya artıdır veya eksidir, değil mi?
Evet.
Bu durumda mutlak değer içerisindeki bu fx fonksiyonu karşı tarafta bulunan a'nın ya artılısına eşit veya mutlak değer içerisindeki bu fx fonksiyonu karşı tarafta bulunan a'nın eksilisine eşittir. Neden? Şundan dolayı. Mesela mutlak değer iki sonucu ne? iki değil mi?
iki. Evet.
Mutlak değer eksi ikinin de sonucu iki. Doğru mu?
Doğru.
İşte sonuç iki iken iç kısmı iki de olabilir, eksi iki de olabilir. Yani bu mutlak değerli ifadenin sonucu a iken mutlak değerin içerisindeki ifade a da olabilir, eksi a da olabilir. Her iki durumda da sonucu a olarak çıkar. O yüzden bir denklem çözerken mutlak değerli bir ifadenin sonucu bir sayıya eşitse mutlak değer içerisindeki ifade bu sonuçtaki a'nın artılısına da eksilisine de eşit olabilir. Her iki alternatifi de düşünmek zorundayız. Ne demek istiyoruz? Örneğimize bakalım. Mutlak değer x eksi dört eşittir beş ise mutlak değer içerisindeki x eksi dört ne olabilir? X eksi dört eşitte kim var? beş var. O zaman artı beş de olabilir. Mutlak değer içerisindeki x eksi dört başka? Bir de eksi beş olabilir. Bunu devam ettirirsek eksi dördü diğer tarafa göndersek x'imiz kaç çıkar buradan?
dokuz.
dokuz çıkar. Buradaki eksi dördü diğer tarafa gönderirsek x'imiz ne olur?
Eksi bir.
Değil mi? Eksi dört artı dört olarak geçer. Eksi beş artı dördün sonucu eksi birdir. Demek ki x yerine dokuz da yazsak, eksi bir de yazsak sonucu beş buluyoruz. Diğerine bakalım. Yine aynı şekilde mutlak değer dört eksi üç x'in sonucu iki ise mutlak değer içerisindeki bu ifade iki de olabilir, eksi iki de olabilir, değil mi? Her iki durumda sonucu iki çıkar. O zaman dört eksi üç x'in sonucu artı iki de olabilir. dört eksi üç x'in sonucu eksi iki de olabilir. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Devam ediyoruz. Bu eksi üç x'i sağ tarafa ikiyi sol tarafa alsak ne olur bak. iki buraya eksi olarak gelir mi?
Evet.
dört eksi ikinin sonucu iki olur.
iki.
Ne yaptık? Eksi üç x'i sağ tarafa gönderdik. Orası ne oldu? üç x oldu. Ve her tarafı üçe bölersek aradığımız x ne olur? iki bölü üç olur.
Bu birinci parçadan iki bölü üç bulduk. İkinci parçaya bakıyoruz. Yine eksi üç x'i diğer tarafa gönderiyorum. Eksi ikiyi de sola alacağım. Eksi iki bu tarafa artı olarak gelir mi?
Evet.
dört artı ikinin sonucu altı olur.
Altı.
Eşittir. Eksi üç x sağ tarafa artı üç x olarak geçti mi?
Evet.
Geçti. üçe bölersek x'in değeri kaç çıkar buradan? iki çıkar. Mesela bize x'in değerlerinden biri aşağıdakilerden hangisidir dediğinde şıklarda ya iki bölü üçü ya ikiyi ararız. Bunların kaç tane olduğunu bulmak istediğimizde iki tane olduğunu buluruz. Bunların büyüğünü sormak istediklerinde iki deriz. Toplamını sorduklarında da iki bölü üç ile iki alır toplarız. Veya çarpmak istediğimiz zaman iki bölü üç ile iki alır çarparız. Tamam.
Tamam hocam.
Şimdi diğerine bakalım. Sonucumuz bir olduğuna göre mutlak değer içerisindeki şu ifade artı bir de olabilir, eksi bir de olabilir. Doğru mu?
Evet.
Yani bunun bir artılısını bir eksilisine eşitleyeceğiz. Şimdi şurada dikkat edelim. Mutlak değer içerisinde x artı üç eksi beş var değil mi? Bunun sonucu artı bir de olabilir.
Evet.
Buradaki x artı üç eksi beşin sonucu eksi bir de olabilir. Yine buradan devam ettiriyoruz. Eksi beşi diğer tarafa göndersek ne olur? Mutlak değer x artı üçümüz kaça eşit olur?
Altı.
altıya eşit olur. Alttakini göndersek ne olur? Mutlak değer x artı üçümüz eksi beşi diğer tarafa gönderiyorum dört olur.
Dört olur.
Burada tekrar bak mutlak değer çıktı karşıma ve bunun çözümünü yapmam gerekir. Ne yapacağız? Yine aynı şekilde buradaki x artı üçü bir altıya eşitleyeceğiz. Bir de x artı üçü eksi altıya eşitleyeceğiz. Öyle mi?
Evet hocam.
Buradakine bakıyoruz. Buradaki x artı üçü bir dörde eşitleyeceğiz. Bir de x artı üçü kime eşitleyeceğiz? Eksi dörde eşitleyeceğiz. İşte üçü diğer tarafa gönderdiğimizde değil mi? X'i üç buluruz. Bunu diğer tarafa gönderdiğimizde eksi dokuz buluruz. Buradaki üçü diğer tarafa gönderdiğimizde eksi bir buluruz. Buradaki üçü diğer tarafa gönderdiğimizde eksi yedi buluruz. Yani burada bulacağımız sayılar önemli değil. Önemli olan buradaki çözüm mantığı. Anladık mı çözüm mantığını? Demek ki mutlak değer içerisindeki bir ifade pozitif bir sayıya eşit iken mutlak değerin içerisindeki ifade o pozitif olan sayının bir artılısına eşit, bir de eksilisine eşit olacak. Var mı sorun?
Yok.
Tamam. Diğer videomuza geçelim. Şimdi burada önemli bir bilgimiz var. O da şu. Mutlak değer x ile mutlak değer eksi x birbirine eşit midir? He, şüpheye düştük değil mi?
Evet.
Acaba eşit mi? E bakalım şimdi. Mutlak değer iki nedir? iki.
İki.
Mutlak değer eksi iki nedir?
O da iki.
O da iki. E tamam, ikisinin de sonucu iki ise mutlak değer iki ile mutlak değer eksi iki birbirine eşit değil mi?
Evet.
Demek ki mutlak değerin içerisindeki işaretin bir önemi yok aslında. Yani mutlak değer içerisinde bulunduğu sürece içerideki ifade ister artılı olsun ister eksili olsun sonucu aynı çıkar. Doğru mu?
E bu durumda ben mutlak değer x'in mutlak değer x'i x'e eşit olduğunu söyleyemez miyim?
Söyleyebilirim.
Söyleyebilirim. Peki bu durumda madem içerideki işaretin bir önemi yok, ben x eksi y'yi y eksi x olarak direkt yazabilirim.
Evet.
Yani biri diğerinin eksilisi. Doğru mu?
Doğru.
Peki bu durumda mutlak değer x eksi dört mutlak değer içerisindeki dört eksi x'e eşittir diyemez miyim?
Diyebilirim.
Peki bunu soruda nasıl kullanacağız? Şimdi örneğimize bakıyoruz. Mutlak değer x eksi iki artı mutlak değer iki x eksi dört artı mutlak değer altı eksi üç x eşittir on sekiz denklemini sağlayan x değerleri toplamı sorulmuş. Peki buradaki mutlak değerli ifadeye karışmıyorum. X eksi iki. Tamam mı?
Tamam.
Buradan iki parantezini alsam mutlak değer x eksi iki olmaz mı?
Evet.
Tamam. Buradan üç parantezini alsam ne olur burası?
iki
iki eksi x. İşte yukarıdaki şu bilgiyi kullanırsak, yani şuradaki iki eksi x yerine mutlak değer x eksi iki yazamıyor muyuz?
yazabiliyoruz.
Yazabiliriz. Peki burada kaç tane mutlak değer x eksi iki var?
üç,
üç tane. iki tane de burada.
beş, altı,
beş. Bir tane de burada. Demek ki altı tane mutlak değer x eksi ikiye dönüştü. Peki bunların sonucu kaç?
on sekiz,
on sekiz. altıya bölersek mutlak değer x eksi ikinin sonucunu kaç buluruz?
üç.
üç buluruz. İşte iki durum var. Ya x eksi iki sonucu üçe eşit veya x eksi iki sonucu eksi üçe eşittir. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Eksi iki diğer tarafa göndersek buradaki x'i kaç buluruz?
beş,
beş. Eksi iki diğer tarafa göndersek buradaki x'i kaç buluruz?
Eksi bir.
Eksi bir. Bize ne sorulmuş?
Değerleri toplamı sorulmuş.
Evet. Denklemini sağlayan x değerleri toplamı sorulmuş. beş ile eksi biri toplarsak kaç olur?
dört.
dört olur. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki soruyu çözeceğim. Ee, bu soruyu çözmeden önce soruda kullanacağım burada bir not var. Onu ben sakladım. Bakalım o not olmadan bu soruyu nasıl çözeriz? Değil mi? Şimdi dikkatli bir şekilde yapalım. Ee, çözeceğim bu soru, yani çözümü eksik veya hatalı olacak. Ee, bu hatanın nerede olduğunu bulmaya çalışacağız şimdi. Yani bu notu bilmeden bu soruyu çözdüğümüzde nasıl bir sonuçla karşılaşacağımızı burada göstermiş olacağım. Peki. Mutlak değer x kare artı x eksi iki eşittir mutlak değer x artı iki. Denklemini sağlayan x değerleri toplamı sorulmuş. Var mı sorun?
Yok.
Tamam. Şimdi çözelim. Ne yapıyorum ben? X kare artı x eksi iki çarpanlarını ayırıyorum. Bunu e, ne yapabilirim? Artı ikiyi eksi bir olarak çarpanlarını ayırırım. Çarptığım zaman eksi ikiyi, topladığım zaman artı biri vermesi lazım. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. O zaman ben bunu mutlak değer x artı iki çarpı mutlak değer x eksi bir şeklinde yazabilir miyim?
Evet.
Karşısında ne var? Mutlak değer x artı iki var. Şimdi karşılıklı mutlak değer x artı ikiler sadeleşmez mi?
Evet.
Ne kaldı? Mutlak değer x eksi bir eşittir. Bunlar sadeleşince sonucu bir mi oldu?
Evet.
Tamam. Devam ediyoruz.
Burada nasıl çözüm yapacaktık? Mutlak değer içerisindeki x eksi bir, bir artı bire bir de eksi bire eşit olacaktı. Doğru mu?
Doğru.
Yani x eksi birin sonucu ya artı birdir. X eksi birin sonucu ya da eksi birdir. Devam ediyorum. Eksi biri diğer tarafa göndersem x'in değerini burada kaç bulurum?
iki.
iki. Eksi biri diğer tarafa göndersem x'in değerini kaç bulurum?
sıfır.
sıfır bulurum. Peki bize ne sorulmuş? X değerleri toplamı.
Değerleri toplamı sorulmuş.
Peki toplarsa kaç çıkar?
iki.
Peki doğru çözüm oldu mu?
Öğreneceğiz.
Şimdi doğru ama eksik oldu. Neden? İşte notumu şimdi açıyorum bak. Dikkatli bir şekilde notumuzu inceleyelim. Karşılıklı sadeleştirilen denklemin kökü denklemi sağlar. Biz burada kimi sadeleştirdik? Mutlak değer x artı iki ve karşıdaki mutlak değer x artı ikiyi sadeleştirdik değil mi?
Evet.
Ama notumuza bakılırsa diyor ki sen bunu direkt sadeleştir, at bir kenara, bununla bir daha işin olmaz değil yani. Sadeleştirdiğimiz bu denklemin kökü, yani denklemi sıfır yapan değer bu denklemi sağlarmış. Sadeleştirdiğimiz x artı iki sıfır yapan değerimiz kaç? iki diğer tarafa göndersek eksi iki. İşte bu eksi iki de denklemi sağlar.
Hmm.
Çünkü, çünkü x eksi iki yazdığımız zaman burasının sonucu sıfır olmaz mı?
Evet.
E burası da sıfır.
Evet.
E sıfır sıfır eşit değil mi?
Doğru.
Demek ki x eksi iki denklemi sağlar. Eğer biz bu notu dikkate almazsak eksik çözüm, hatta yanlış sonuç bulmuş oluruz. Yani eksi iki bu denklemi sağlayan bir değer olmasına rağmen burada direkt onu yok ederek çözüme devam ettirdiğimiz, çözümü devam ettirdiğimiz zaman eksik çözüm yapmış oluruz. Bu durumda bize x değerleri toplamı sorulduğuna göre toplamı kaç olur?
Sıfır.
sıfır olur. İşte doğru cevabımız sıfır olacak. Tamam, geçelim.
Tamam hocam.
Şimdi burada da yine bir not var. O notu sakladım. O notu olmadan nasıl çözüm yapacağımızı bakalım. Ondan sonra ben notu açacağım. Ondan sonra çözümü tekrar kontrol edeceğiz. Nota göre değerlendireceğiz çözümümüzü.
Tamam hocam.
Mutlak değer x eksi iki çarpı mutlak değer x artı beş eşittir x eksi iki eşitliğini sağlayan x değerleri toplamı sorulmuş bize. Peki ne dedik biz? Burada mutlak değer x eksi iki ve mutlak değer x artı beşin sonucu pozitif olmak zorunda. Doğru mu?
Doğru.
O zaman burası da pozitif midir?
Evet.
Pozitiftir. Ben burada x eksi iki, karşıda x eksi iki var. Bunları sadeleştirsem. Ama bir önceki notu dikkate alacağız. Ee, x eksi ikiyi sıfıra eşitleyince x eşittir iki bunu sağlayacak. Bunu alıyorum bir kenara.
Tamam.
Sonra bunlar sadeleştirdikten sonra ne kalır geriye? X artı beş eşittir bir mi kaldı?
Evet.
Devam ettiriyoruz. Buradan x artı beşin sonucu ya artı birdir. X artı beşin sonucu ya da eksi birdir. Bu beşi diğer tarafa göndersem x'in değeri ne çıkar?
Eksi dört.
bir eksi beşten eksi dört çıkar. Bu eksi beşi diğer tarafa göndersem x'imiz ne çıkar?
Eksi altı.
Eksi altı çıkar. Peki bize ne sorulmuş? Eşitliğini sağlayan x değerleri toplamı. Toplasa kaç çıkar?
Eksi sekiz.
Eksi sekiz çıkar. Ama yanlış bir çözüm bu. Peki neden? Yani ha, nerede hata yaptık? Bunları sadeleştirdik. Onu kök olduğu için kabul ettik. E sadeleştirdikten sonra çözümümüzü devam ettirdik. Ve iki tane değer daha bulduk. Bu üç tane değerin toplamı eksi sekiz. Bir sorun yok gibi gözüküyor.
Aslında hocam şurada da bir hata yapmış olabiliriz.
Nerede?
Mutlak değer x eksi iki mutlak değersiz x eksi ikiye eşit olmayabilir. Orada hata yapmış olabilir sadeleştirme yaparken.
Hayır, eşittir. Neden eşit? Buradaki ifade pozitif zaten. Buradaki ifade pozitifken sonuç negatif olabilir mi? Yani mutlak değerli bir ifadenin sonucu negatif olabilir mi? Olamaz. Buradaki ifade pozitifse bu zaten pozitiftir. Yani mutlak değer olmasa da bu pozitif. Pozitif olduğu için bunlar birbirini yok ederler. Orada sorun yok. O zaman notumuza bir bakalım.
Tamam hocam.
Çok önemli bu not. Mutlak değerli denklemlerde, yani bu tarz denklemlerde aynı türden değişken, yani burada bilinmeyeni kastediyoruz. X, Y, A, B neyse artık o. Aynı türden değişken hem mutlak değerin içinde hem de mutlak değerin dışında varsa. Mesela burada aynı türden x değişkeni hem mutlak değerin içinde var hem de mutlak değerin dışında var. Doğru mu?
Doğru.
He. İşte böyle bir durumda bu tür denklemlerin çözümünden elde edilen değerlerin denklemi sağlayıp sağlamadığına bakılır. Yani biz burada iki, evet bak iki yazdığımız zaman sonuç sıfır oluyor mu?
Bakalım.
Burası sıfır olunca buranın sonucu sıfır oldu.
Evet.
iki yazınca burası da sıfır. Sağladı mı?
Evet tamam. Sağladı.
Sağladı. Peki eksi dörde bakalım. Eksi dört burayı pozitif yapar, doğru mu?
Doğru.
Peki eksi dört burayı ne yapar? Eksi altı yapar. Ya buradaki pozitif sayı eksi altıya eşit olabilir mi?
Hayır.
İşte eksi dört sağlamadı. Peki eksi altı sağlar mı? Eksi altı yazıyoruz. Buradaki ifade mutlak değerlerden dolayı pozitif mi?
Evet.
Peki eksi altı yazdığımız zaman burası eksi sekiz değil mi?
Evet.
Peki pozitif olan bu sayılar eksi sekize eşit olabilir mi?
Hayır.
İşte bu da sağlamadı. Demek ki aynı türden değişken hem mutlak değerin içinde varken hem de mutlak değerin dışında varken bu tür denklemlerin çözümünden elde ettiğimiz değerlerin denklemi sağlayıp sağlamadığına bakacağız. Ondan sonra karar vereceğiz. Ama sadece bu tarz denklemlerde, yani hem mutlak değerin içinde hem de mutlak değerin dışında varsa, yoksa biz her mutlak değerin mutlak değerli sorunun çözümünde bunu kontrol etmiyoruz. Sadece bu tür denklemlerde bunu kontrol ediyoruz. Bu durumda doğru cevabımız ne olacak? Bunlar sağlamayacaksa almayacağız. Sadece iki sağlayacak. Doğru cevabımız iki olacak.
Tamam hocam.
Şimdi notumuzla ilgili bir örnek daha çözelim.
Mutlak değer x eksi bir çarpı mutlak değer x artı iki eşittir x eksi bir denklemini sağlayan x değerleri toplamı kaçtır? Aynı şekilde buradaki mutlak değerlerden dolayı buranın sonucu daima pozitif mi?
Evet.
Sonucu pozitif olmak zorunda mı?
Evet.
O zaman bu da pozitiftir. Bu da pozitif olunca buradaki mutlak değer x eksi bir ile buradaki x eksi bir sadeleşir. Çünkü x de pozitif aslında. Yani her ne kadar bu da mutlak değer kullanılmamış olsa da bu da pozitif.
Evet.
Aynı bunun gibidir. Sadeleşti ama unutmuyoruz notumuzu. Sadeleştirdiğimiz bu denklemin kökü, yani ifadeyi sıfır yapan o x değeri denklemi sağlar. Burayı sıfır yapan x değerimiz kaç?
bir.
Tamam. Bunu sadeleştirdikten sonra geriye ne kalır? X artı iki eşittir bir kaldı. Değil mi? İki durum var.
Evet.
Buradan ya x artı iki artı bire eşittir veya x artı ikimiz eksi bire eşittir. iki diğer tarafa göndersek buradaki x'i kaç buluruz? iki diğer tarafa bir eksi ikiden eksi bir buluruz.
Eksi iki olarak gider.
Buradaki iki diğer tarafa göndersek x'i kaç buluruz?
Eksi üç buluruz.
Eksi üç buluruz. Peki bu denkleme dikkatle baktığımızda aynı türden değişken yani x hem mutlak değerin içinde var hem de mutlak değerin dışında var. Bu tür denklemlerden elde ettiğimiz değerlerin denklemi sağlayıp sağlamadığına bakmayacak mıydık? Bir önceki notta.
Bakacağız.
Peki bir bu denklemi sağlar mı? Evet. Burayı sıfır yapınca buranın sonucu ne oldu? sıfır oldu. E buranın sonucu da sıfır oldu. Demek ki bir sağladı.
Tamam.
Eksi bir bulduk. Eksi bir burayı bak pozitif yapar neticede.
Evet.
Yani kaç yaptı önemli değil. Ama neticede pozitif yapıyor. X yerine eksi bir yazdığımız zaman burası eksi iki olmaz mı?
Evet.
Peki pozitif olan bu sayı eksi iki olabilir mi?
Olamaz.
O zaman bu sağlamadı.
Mümkün değil.
Eksi üçe bakıyoruz. Eksi üç yazdığımız zaman mutlak değerlerden dolayı yine burası pozitif.
Evet.
Eksi üç yazdığımız zaman burası eksi dört oldu. Peki eksi dört sağlar, yani pozitif olan sayı eksi dört olabilir mi?
Olamaz.
O zaman eksi üç de sağlamadı. O zaman bu denklemi sağlayan x değeri kim? Sadece bir. Ve toplamı sorulduğundan cevabımız ne olacak? bir olacak. Var mı sorun?
Tamam hocam. Yok.
Tamam, geçelim. Sırada yine bir kuralımız var. Kuralımız şu. A pozitif bir reel sayı olmak üzere mutlak değerli bir ifade o pozitif sayıdan küçük. Buradaki büyük şey küçük eşit veya küçük olabilir. Önemli değil. Yani buradaki eşitliğin var olması kuralı değiştirmiyor. Mutlak değer fx a'dan küçük ise o zaman bu fx fonksiyonu fx fonksiyonu buradaki a'nın eksilisi ile artılısı arasındadır. Yani eksi a ile artı a arasındadır.
Hmm.
Ne demek? Mutlak değer x dörtten küçük ise o zaman mutlak değer içerisinde bulunan o x sayısı dördün eksilisi ile artılısı arasındadır.
Mutlak değer içerisinde x eksi üç ikiden küçük eşit ise o zaman mutlak değer içerisinde bulunan x eksi üç sayısı bu ikinin eksilisi ile artılısı arasındadır. Burada eşitlik yokken burada kullanmayız. Burada eşitlik varken burada kullanırız. Ha daha sonra eksi üçü her iki tarafa artı olarak geçirirsek eksi üç buraya artı olarak gelir.
bir.
Orayı bir yapar. X eksi üç diğer tarafa artı olarak geçer. Orayı ne yapar?
beş.
beş yapar. Demek ki x'imiz bir ile beş aralığında olur. Buna bakalım. Yine mutlak değer içerisindeki iki x eksi üç sayısı ne olacak? Bu yedinin eksilisi ile artılısı arasında bulunacak. Önce üçü bu tarafa alıyorum. üç bu tarafa artı olarak gelir. Eksi yedi artı üç eksi dörttür.
Eksi dört.
Eksi üç diğer tarafa artı olarak geçer. Orayı on mu yapar?
Evet.
Ortada ne kaldı?
iki x.
iki x kaldı. Ve ikiye bölersek eksi iki x beş oldu. X'imiz eksi iki ile beş aralığındadır. Var mı sorun?
Yok hocam.
Tamam. Sorumuza bakalım. Mutlak değer x dörtten küçük eşit olduğuna göre x artı iki y eksi iki eşittir sıfır koşulunu sağlayan kaç tane y tam sayı değeri vardır? Şimdi burada bir mutlak değer var, bir de denklemimiz var. Mutlak değerden hareketle mutlak değer x dörtten küçük eşit ise ne diyebiliriz burada? Mutlak değer içerisinde bulunan x sayısı dördün eksilisi ile artılısı arasındadır. Öyle mi?
Doğru.
X bu aradadır. Peki ben buradaki x'i yalnız bırakırsam x eşittir artı iki y eksi iki diğer tarafa göndersem artı iki y eksi iki y olarak geçer. Eksi iki artı iki olarak geçer. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. İşte şuradaki x yerine bunun eşitini getirip yerine yazıyorum.
Tamam.
Yani eksi dört ile dört aralığında bulunan o x sayısı yerine eşiti olan eksi iki y artı iki yazıyorum. Var mı sorun?
Yok.
iki bu tarafa eksi olarak gelir. Burayı eksi altı yapar. iki bu tarafa eksi olarak gelir. Orayı iki mi yapar?
Evet.
iki her iki tarafa geçince ne kaldı ortada? Eksi iki y kaldı. Önce ikiye bölüyorum. Eksi üç. ikiye bölüyorum. Eksi y. ikiye bölüyorum bir oldu mu?
Evet.
Peki bu buradaki eksi y. Biz kimi arıyoruz? Y'yi arıyoruz. O zaman ne yapmamız lazım? Eksiyle çarpmamız lazım. Eksiyle çarpınca ne oluyordu? Yön değişiyordu. Yön değiştirmek yerine eksiyle çarptıktan sonra yer değiştiriyoruz. Yani bura eksi bir olarak bu tarafa gelir. Eksi üç, üç olarak diğer tarafa geçer. Ortada ne olur? Bu durumda y olur. Peki eksi bir ile üç aralığında hangi sayılar var?
Tamam.
Eksi bir var. sıfır var. bir var. iki var. Eşitlikten dolayı bir de üç var. Kaç tane sayı? bir, iki, üç, dört, beş tane sayı. Bize kaç tane y tam sayısı var diye sorulduğundan cevap kaç olacak? beş olacak. Geçelim.
Sırada yine bir kuralımız var. A pozitif bir reel sayı olmak üzere bu sefer mutlak değer fx fonksiyonu pozitif olan o a sayısından büyük eşit ise ne yapacağız? Burada yine iki kuralımız var. Birincisi fx fonksiyonu karşı tarafta bulunan a'dan büyük eşittir veya fx fonksiyonu, yani mutlak değer içerisinde bulunan ifade bu a'nın eksilisinden küçük eşittir. Tamam?
Tamam.
A'nın artılısından büyük eşit, eksilisinden küçük eşittir. Bu kuralı bileceğiz bu şekliyle. Tamam, bakalım şimdi. Burada iki durum var. Ya x eksi yedi on birden büyüktür veya x eksi yedi eksi on birden küçüktür. Evet, eşitlik olmayacak burada çünkü burada eşitlik yok. Var mı sorun?
Yok.
Devam edelim. Bu eksi yediyi diğer tarafa göndersek x büyüktür kaç olur?
on sekiz.
on sekiz olur. X on sekizden büyüktür. Eksi yediyi diğer tarafa göndersek x kimden küçük olur?
dörtten.
dörtten mi? Eksi yedi artı olarak geçer. Eksi on bir artı yedi eksi dörtten küçüktür.
Pardon.
Tamam. Diğerine bakıyoruz. Mutlak değer üç eksi iki x büyük eşit yedi iken iki durumumuz var. bir. üç eksi iki x yediden büyük eşittir veya üç eksi iki x eksi yediden küçük eşittir. Doğru mudur?
Doğru.
Tamam. Devam ediyoruz. Eksi iki x'i diğer tarafa, yediyi de bu tarafa alırsak yedi eksi olarak gelir. üç eksi yedi eksi dört büyük eşit.
Eksi dört.
Eksi iki x artı iki x olarak geçti. Ve ikiye bölersek eksi iki büyük eşit x olmaz mı?
Olur.
Tamam. Alttakine bakıyoruz. Yine eksi iki x'i diğer tarafa, eksi yediyi sola alıyorum. Eksi yedi bu tarafa gelirse artı yedi olarak gelir. üç artı yedi on oldu.
on.
Küçük eşit. Eksi iki x diğer tarafa artı iki x olarak geçti.
Artı iki.
ikiye bölersek ne olur? beş küçük eşit x olur. Yani x sayısı eksi ikiden küçük eşit ve beşten büyük eşittir. Tamam mı?
Tamam hocam.
Geçelim. Sorumuza bakalım. Mutlak değer x eksi dört büyük yedi eşitsizliğini sağlamayan kaç tane tam sayı değeri vardır? Sağlamayan, buna dikkat edelim. Önce kuralımız. Mutlak değeri x eksi dört yediden büyük iken ne yapıyorduk? X eksi dört ya yediden büyüktür veya x eksi dört eksi yediden küçüktür. Kuralımız böyle değil miydi?
Evet.
Bu yedinin bir artılısından büyük, eksilisinden küçüktür. Devam ediyoruz. Eksi dördü diğer tarafa göndersek x büyük kaç olur? on bir. Değil mi? Eksi dört artı olarak geçtiğinde or- oraya on bir yaptı.
Evet.
Eksi dördü bu tarafa göndersek x küçüktür. Artı dört olarak geçer. Eksi yedi artı dört eksi üç. Peki bak şimdi buraya bunu sayı doğrusu üzerinde göstereceğim.
Şöyle bulduk. X on birden, burası on birden büyük olan kısımlar ve eksi üç dediğimiz eksi üçten küçük olan kısımlar. Bu ne? Çözüm kümesi, yani biz sağlayanları bulduk. Ama bize sağlamayanları soruyor.
Evet.
Peki sağlayanlar arasında on bir dahil mi?
Hayır.
O zaman on bir sağlamayan bir sayı. Peki eksi üç sağlıyor mu?
Hayır.
O zaman sağlamayan sayı. O zaman sağlamayan sayılar eksi üçten on bire kadar olan şu aradaki sayılar sağlamıyor. Doğru mu? Sağlayanlar bu mavi bölgedeki sayılardı. Sağlamayanlar da burası. Eksi üçten başlıyorum. Eksi iki, eksi bir devam ediyorum. Nereye kadar? on bire kadar. Bize soruda eşitsizliğini sağlamayan kaç tane tam sayı değeri var? Eksi üçten on bire kadar kaç tane sayı var?
Formülümüzü kullanalım.
Ha, terim sayısı formülü T S diyelim. Son terim on bir eksi ilk terim eksi üç bölü artış miktarı birer birer artıyor. Artı bir diyeceğiz. Burası eksi eksi artıya dönüştü.
Evet.
on bir artı üç on dört. on dördü bire bölüyorum on dört. bir ekliyorum on beş. Demek ki burada kaç tane sağlamayan değer varmış? on beş tane sağlamayan değer varmış. Geçelim. Evet arkadaşlar, son kuralımızı verelim. A pozitif bir reel sayı olmak üzere. Bu sefer mutlak değerli bir ifade iki tane sayının arasındayken ne yapacağız? O zaman şunu yapıyoruz aslında. Burada da iki durum var. Birincisi fx fonksiyonu, yani mutlak değer içerisindeki ifade buradaki a ile b aralığındadır. A ile b aralığındadır. Burada eşitlik olduğu için burada kullanıyorum. Burada olmadığı için kullanmıyorum. Veya şuraya yazalım. Veya bunların eksilisi, ama eksilisini yazarken şunu yer değiştirmeyi de unutmayın. Yani eksi b küçüktür fx küçük eşit eksi a. Demek ki mutlak değerli bir ifade iki sayı arasındayken ya direkt bu sayıların pozitiflerinin arasındadır veya bunların eksilisi, ama eksilisini alırken bu ikisinin yerini de değiştirmeyi unutmayalım. Şu eşitlikleri de yer değişir. Yani A ile birlikte şu eşitliği, B ile birlikte şu eşitsizliği de ne olacak? Beraber yer değiştirmiş olacak. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi örneğimize bakalım. E, iki durum var dedik. X eksi iki mutlak değer içerisinde bulunan ifade ya direkt üç ile dört aralığındadır. Çünkü burada üç ve dört sayıları var. Veya, veya ne olacak? Eksi dört ile eksi üç aralığında. Kim? Mutlak değer içerisinde bulunan x eksi iki ifadesi.
Tamam.
Devam edelim. Bu eksi iki sola gelirse burayı beş yapar.
Sağa gelirse orayı altı yapar. Ne kalır ortada? Sadece x kalır.
Evet.
Buradaki eksi iki bu tarafa gelirse burayı eksi iki yapar. Bu tarafa geçerse orayı ne yapar? Artı iki olarak geleceği için eksi üç artı iki eksi bir yapar.
Eksi.
Ortada ne kalır? X kalır. İşte çözüm kümesi dediğimiz şey şunla şunun birleşmiş hali. Peki bunu nasıl yazarız başka türlü? beş kapalı altı açık aralığı. Buradaki eksi iki açık, eksi bir kapalı. Yani köşeli parantez kullanıyoruz kapalı aralıklarda.
Evet.
Veya eşitliğin olduğu yerde köşeli parantez, eşitlik yoksa normal parantez kullanıyoruz. Burada eşitlik olmadığı için normal parantez, eşitlik olduğu için köşeli parantez kullandık. Bunların birleşimi. Bazen sorularda e, eşitsizliğin çözüm aralıklarından biri diye sorar. Bunlardan birini de şıklara koymuş olacağız. Tamam.
Tamam hocam.
Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenilerinizle desteklemeyi, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hoşça kalın.